Değerli dostlarım, özellikle sunum teknikleri ve eğitimciler üzerinde gerçekleştirdiğimiz eğitimlerde mutlaka değindiğimiz temel bir kuralımız vardır. Bu kural bizim sapmamamız gereken yönleri belirleyen, girmememiz gereken konuları belirleyen temel kurallarımızdan biridir. Elbette bütün kurallar belirli oranda esnetilebilir veyahut da çiğnenilebilir. Ama bu temel kuralımız bizim kitleyle olan iletişimimizi farklı yönlere taşıyabileceği, konuşmanın farklı bir yönde hiç beklenmedik şekilde uzaması ya da katılımcıların olumlu ya da olumsuz anlamda bizi değerlendirmesi bakımından çok da çiğnenmesi doğru bulunmayan bir kuraldır. Malum bir konuşma içerisinde konu her zaman ana başlık içerisinde ilerlemiyor olabilir. Boş geçen bir zamanı değerlendirmek, katılımcıların dikkatini kendinize çekmek, bazen dostluk bağlarını pekiştirmek ve sıcaklık sağlamak adına konumuzdan tamamen bağımsız sohbet konuları açabiliriz. Ancak bu açtığımız konular hiç beklenmedik yönlere de sapabilir. Bu nedenle biz SSD kuralını mutlaka tüm kitle karşısında konuşması gereken kişilere anlatır ve bu konunun önemine değiniriz. İngilizce açılımıyla SSD yani Solid State Disk'ten bağımsız olarak ancak bu yolla da hatırlayabileceğimiz SSD kuralının ilk S'si bizim için spordur. Özellikle Türkiye gibi sporun sosyal hayatın içerisinde bu kadar sıkı sıkıya bağlı olduğu ülkelerde spordan bahsetmek bazen hiç beklenmedik tepkilere yol açabilir. Sizin tuttuğunuz spor kulübünü belirtmeniz ya da o gün yaşanan bir müsabakada alınan sonuç hakkında konuşmanız günlük hayatımızda oldukça normaldir. Ancak topluluk karşısında bu konuşma sizi ticari ve sosyal yönden yaralayabilecek sonuçlara sebep olabilir. Spor, sporcular ve spor kulüpleri duygusal anlamda bağ oluşturulan bir konu olabileceği için kişinin bu sinir noktalarına dokunacak en ufak bir noktada aşırı tepki göstermesi de gayet doğaldır. Bu nedenle spordan, özellikle benim tavsiyem içerisinde top bulunan sporlardan uzak durmanız, konuşmalarınızda bu konulara mümkün olduğu kadar az değinmeniz en güzelidir. Bazı örnekleri pekiştirmek adına bir spordan veyahut da bu sporun kurallarından söz edilebilir. Ancak bu durum dahi sizi hiç beklenmedik yönlere çekebileceği için çok tavsiye edilmez. Bir diğer önemli konu, yani bir diğer S harfimiz ise siyasettir. Siyaset de yine özellikle ülkemizde duygusal bağların ağır bastığı ve karşıt görüşün bu duygusal bağıyla ağır tepki görebileceği bir konu başlığıdır.
Bu nedenle ticari ilişkiniz olan hiç kimseyle, buradaki ticari ilişkiden sadece maddi bir alışverişi düşünmeyelim lütfen. Herhangi bir alışveriş bağınız olan hiçbir ilişkide siyasetten, yani siyasi konulardan bahsetmemek, tarafların birbirlerine karşı olan yargılarını zedelememek adına önemlidir. Son başlığımız ise çoğunuzun tahmin edebileceği gibi D harfi, yani dindir. Kutsallar yine kişinin büyük bir inanç ve duygu bağıyla bağlandığı olmazsa olmazlarından biri olabilir. Bu konu hakkında açtığımız herhangi bir konu başlığı, sohbet ettiğimiz kitledeki inanç değerlerini ölçümleyemeyeceğimiz ve bu konu hakkında soru soramayacağımız için her zaman için bizi ve karşı tarafı etkileyebilir. Bu bağlamda din konusunda sohbet açmak da çok tavsiye etmediğimiz bir yoldur. Temel kural olarak tanımladığımız bu başlıklara dair size mutlaka çeşitli sorular gelecektir. Özellikle uzun süren toplantı ve konuşmalarda bazen sohbet içerisinde hangi takımlı olduğunuz, hangi inanca mensup olduğunuz, X ya da Y partinin yaptığı sosyal hayata dokunan bir açıklama size de sorulabilir. Bu konulara girmemek, sorulduğunda da kimseyi kırmak istemem, bu konularda görüş bildirmeyi doğru bulmuyorum. Elbette benim bir görüşüm var. Ancak bunu söylemek belki bazılarınızı mutlu edebilir ama bazılarınızı da üzebilir. Bu sebepten bu konulara değinmeyi doğru bulmuyorum demek, yani kibarca bu konulara girmeyi istemediğinizi belirtmek belki de en doğru bu konulardan uzaklaşma yöntemidir. Sizin de mutlaka bir konuşma içerisinde değinilmesini doğru bulmadığınız başlıklar vardır. Ancak bizim temel kabulümüz bu üç başlığa minimum girilmesi, mümkünse hiç girilmemesi yönünde. Gerçekten de kariyer anlamında ya da profesyonel yaşamda, öğrencilik hayatımız olsun, çalışma hayatımız olsun, ilk defa tanıştığımız insanlarla bir araya geldiğimiz herhangi bir ortam olsun, kendimizi tanıtmamız gereken, işimizi anlatmamız gereken bir sunum olsun, bu konulara girmemenin ne kadar önemli ve kritik olduğu tecrübeyle sabit diyebilirim. Daha önce de söylediğim gibi çiğnenmeyecek kural veyahut da esnetilmeyecek kural yok. Bu konulara girdiğimizde çok hassas olmamız, katılımcı kitlenin tamamını çok iyi tanımamız, empati duygusunu maksimum düzeyde tutarak konuşmamıza başlamamız çok önemli. Elbette bu durum günümüzün sosyal medya ortamında sizin bilinirliğinizi, dikkat çekme yüzdenizi ciddi oranda azaltacaktır. Bu konulara giren kişiler daha fazla dikkat çekip olumlu ya da olumsuz yorumlar, olumlu ya da olumsuz eleştiriler alırken bu konulara değinmemeye dikkat eden, kimseyi kırmayan, üzmeyen hassas kişiler bu konularda toplumun büyük kesimi tarafından daha az bilinir, daha az dikkat çeken insanlar olmaktadır. Ama modern insanın medeniyet olarak adlandırdığı temel kural da diğer insanları üzmemek, kırmamak, yaralamamaktır.
Bu anlamda bu konulara girmek bazen hiç beklenmedik şekilde çok yakın dostlarımızı bile üzebilir, kırabilir, yaralayabilir ya da size olan bakış açısını bir anda hiç istemediğimiz bir yöne taşıyabilir. Bu bağlamda SSD kuralından söz etmek bir eğitmenin boynunun borcudur diyebilirim.